Evet, e, şu anda mikrofonu e, Erkan Güral'a uzatacağım. Erkan Güral, Kütahya Seramik Yönetim Kurulu Başkanı. E, hem e, porselen e, üreticisi hem turizm yatırımları olan bir grup. E, merhabalar. E, malum Dubai'ye gidiyoruz. E, Dubai'de gerek gayrimenkul sektörü gerekse turizm yatırımları açısından Türkiye'nin tanıtımı gerçekleştirilecek. Türkiye yabancı yatırımcılar açısından turizm alanında ne gibi potansiyeller e, sunuyor? Öncelikle sizden bunu almak istiyorum.
Tabii öncelikle sadece turizm değil, Türkiye'nin sunduğu mütekabiliyet yasasının çıkmasıyla birlikte diğer imkanlardan da aslında bahsetmek lazım. Son derece önemli bir yasaydı. Hem Türkiye ekonomisinin ve buna bağlı inşaat dünyasının hareketlenmesi ve bunlara paralel olarak oluşacak yeni ilave katma değerlerin oluşması son derece doğru bir e, karardı ve bunun neticesindeki e, yapılan çalışmalarla atılan adımlar şimdi artık tek tek kendisini göstermeye başladı. Bu gezide zaten bu amaçla düzenlenmiş gezilerden bir tanesi. Ben çok verimli ve faydalı bir sonuçla dönüleceğine inanıyorum. Hayırlısı diyorum, bakın iyi bir neticeyle e, herkesin döneceği bir gezi olur düşüncesindeyim.
E, evet Erkan Bey, e, bir taraftan da Türkiye'de e, otel yatırımlarınız da var. Otel yatırımlarına devam ediyorsunuz. E, son olarak e, Basın Ekspres yolu İstanbul'un yeni Maslağı Büyükderesi olarak gösteriliyor. O bölgede e, iki yüz on iki alışveriş merkezinin karşısında bir yatırımınız olacağını duyduk. E, biraz bu yatırım hakkında bilgi verir misiniz bize?
Tabii biz e, bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde başlamış olduğumuz büyük çaplı turizm projelerine Antalya'da başlamıştık. iki bin sekiz senesinde Sapanca'da açtığımız otelle şehir otelciliği konseptine döndük. Ee, onun öncesinde iki bin altı senesinde açtığımız bir termal otel vardı, e, Kütahya'da. E, ve bunları takip eden projeler oldu. En son birkaç ay önce Afyon'da Türkiye'nin en büyük termal projesini hayata geçirdik. E, dört yüz yirmi yedi odalı yetmiş beş bin metrekare inşaat alanına sahip e, büyük bir tesisti. Şimdi bunların arkasından artık sıranın İstanbul'a geldiği düşüncesiyle İstanbul için kolları sıvadık. İstanbul projelerini şu anda hazırlıyoruz. Az öncesinde bahsetmiş olduğunuz gibi Basın Ekspres yolu üzerinde e, yine büyük sayılabilecek bir proje olacak. yetmiş beş bin metrekare inşaat alanı aşağı yukarı oranında var. E, konsepti oranın kongre, turizm ve spa olacak şehir otelciliği ile birlikte. E, bölgenin ve özellikle İstanbul'un her geçen gün artan e, bu tür büyük mekanların olduğu, toplantı salonlarının, kongre merkezlerinin olduğu ihtiyaç hepimizin malumu. Dolayısıyla biz de oradan yola çıktık. İyi bir şehir oteli, iyi planlanmış or-, e,
Çok te-
iyi planlanmış bir toplantı konseptiyle o bölgeye hizmet vermeye çalışacağız.
Ne kadarlık bir yatırım olacak tahminen?
Hiç bilmiyorum, daha proje tamamlanmadığı için daha henüz o kuruşlandırmaya geçmedi. Şu anda projeler hazırlanıyor.
Çok teşekkür ediyoruz. E, Dubai'de görüşmek üzere tekrar.